Çeşme Marina'dan yan pontonları. Biraz sonra palamar desteğimiz gelecek. Çeşme'de bir çıkış yapacağız. Denize gireceğiz. Bugün de sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler. Radarımızı devreye aldık. Charplotter devrede. Oğlum ön taraftan tonoz halatlarını boşaltmaya gidiyor. Ben hava hiç olmadığı için sancak kıç halatı ve iskele kıç halatını boşaltıp çıkış yapacağım. Halatı aldık. Oğlum da oradan topluyor. Baş tamam değil mi? Çıkabiliriz. Efendim? Duyamadım.
Hazır.
Tamam. Tamam. Topladın mı? Evet. Gazımızı inceden veriyoruz.
Halat çıkarmam lazım oraya, değil mi?
Hayır, o verici halat.
Tamam.
Bizim ponton bir miktar dar olduğu için baştan dokunduruyorlar. Teşekkürler. Çeşme Marina. Marinamızdan çıkışı gerçekleştiriyoruz. Biraz sonra demirleyip denize gireceğiz inşallah diye düşünüyoruz. Hadi bakalım. Çıkış yapalım. Tamam, çıkış yapabiliriz.
Halatı karaya atabilirseniz lütfen.
Evet, yakıt istasyonuna böyle ilgili arkadaşlarımız var. Çok yardımsever, sağ olsun.
Sizi seviyoruz.
<laughs> Burada da palamarlarımız jilet gibi can yelekleri boynunda. Gayet disiplinli yardım ediyorlar, destek veriyorlar. Biz de çıkıyoruz.
Evet, karaya atabilirseniz sevinirim.
Oğlum da orada çalışıyor.
Kaptan sal dediğinizde salacağım.
O bıraksın.
Ayağınızı yavaş yavaş. Atabilirsiniz direkt, yormayın kendinizi. Ben toplayacağım.
Tamam, salabilirsin.
Biraz ortadan ittiriyorum sizi.
Sağ ol. Tamam.
Siz de. Selametle.
Sağ ol.
İyi seyirler.
Evet, Çeşme Marina'dan çıkıyoruz. Güzel marinam, görüşürüz. Çeşme Meydanı'nı göstereyim size arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum ama çok güzel bir meydan diyor.
Baksana şu an 5-6 knot diyordu, 10 knot var.
Parmağımın ucu Sakız. Sakız Adası, Sakız Limanı. 10 mil uzaklıkta. Sıklıkla gidiyoruz. Çeşme Marina'dan çıkış yapıp Sakız'a 1 saat 10 dakikada varıyoruz. 1,5 saat hatta sürüyor. 1,5 saat sürüyor. Yaklaşık 9-10 mil civarında. Çok keyifli bir yolculuk oluyor. Bugün de Sakız'a gitmek için çok güzel bir gündü. Ama sadece denize gireceğiz.
1.6 oldu.
Biraz ana yelken ve Cenova'yı açtık oğlumla. Fakat rüzgar 5-6 knot. Yer yer bitiyor. Dolayısıyla tamamen kapattık. Şu anda Nisos İmia dedikleri ama bizim Çeşme'nin Yıldızburun karşısındaki adaya doğru gidiyoruz. Orada jandarma koyuna girmeyi planlıyoruz. Tabii yer varsa.
Biz buraya hiç gelmedik ki daha önce.
Geldik, hatırlamıyorsun.
Tam da baksana, bak zaten burası Yunanistan'ın gerçekten.
Yunanistan'ın değil oğlum burası.
Bak baba, sınır şurası.
Hayır, sınır değil o.
Sınır baba bu bak.
Değil.
Dümdüz sınır işte.
Hayır değil. Sınır yukarıda bak. Sola çevir, kırmızı olan.
E nasıl Yunanca bunun adı?
Yunan adı koyuyorlar. Nisos zaten ada demek. 10 dakika sonra adadayız.
O çizgi ne?
Demir alma vakti geldi. Şu güzel koydayız. Paletlerimizle olumlu yüzüş yaptık ama daha su, zaten Çeşme'nin suyu hiçbir zaman böyle ısınmıyor. 22'lerde, 21'lerde.
Ha. Evet oğlum söyle. Ne diyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi?
Yaş bugün 21 Ağustos 1972'den 2022'ye kadar olan babanın hayat döneminin 100 yılın bir 50 yılı geçti.
Tabii ya.
Ne diyorsun bununla ilgili?
Bir şey demem, Allah uzun ömürler versin diyorum.
Amin amin, kurban olayım. Evet, teknendesin. Jeno 2017 419 bir teknemiz var. Memnun musun bu hayattan?
Çok memnunum.
Baba seni yesin. Ama biraz asilik var galiba. Var mı?
Olabilir.
Olabilir mi? Yok bence ya. Ama arada bir oluyor.
Çekme ya.
Sabah kalkınca mı oluyor?
Ya
<laughs> Kapatayım mı?
kapat.
Kapat.